Yapma ya! Yapma ya!
Oo.
Of!
İnanılmaz, direkten döndü.
Direkten döndü be!
Yine bak.
Aferin lan Bahadır. Yapma, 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 yapma. Aa! Aa!
Oo.
Aa! Bu kim lan?
Siu siu siu.
Yapma, yapma, yapma.
Tamam, sıkıntı yok.
O ne la?
Maç Tepki kanalında bugün Fenerbahçe Ankaragücü karşılaşmasını izleyeceğiz. Hemen tahminleri alalım. Bilal.
2-0 Ankaragücü diyor. 2-0 Ankaragücü.
Ben de 2-0 Fenerbahçe diyorum.
Beraberlik diyorum. Gollü bir beraberlik bekliyorum. Güzel bir maç bekliyorum. Morutan'ı görüyorum. Daha da güzel bir maç bekliyorum. Her şeyden önce kendi kanalınıza abone olmayı, özellikle abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı ve unutmuyoruz.
Bildirimleri açmayı.
Ve maça geçiyoruz.
Alex.
Hayatımızın
Alex de Souza.
O.
Eski Fenerbahçeli var ya, önce afro saçlıydı sonra kel oldu falan, gitti Brezilya'ya geri. Evet.
kel olduğunu bu kadar vurgulamana gerek yok. Bilal'le konuşurken.
Yok abi tamam. <laughs> Heykeli yapıldı kardeşim.
Hey.
İnşallah senin de yapılır ya, ne diyeyim.
Hey kel. <laughs>
<laughs>
Sen şeye ne diyorsun? Fener'in yeni transferi Çağlar Söyüncü.
Boş transfer.
Çağız. Boş transfer.
Shrek'teki prense benziyor.
Bas baba. Bas baba.
Pedrinho.
Bas. Senin Allah cezanı vermesin ya.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Şimdi görecek Ankaragücü iki tane attığı zaman görecek.
Aşı bak. Sen niye bugün böyle Ali Rıza Bey gibi oturuyorsun?
<laughs>
Ağzımızın tadı bozulmasın arkadaşlar.
Ha, tam öyle oldu. Buradan belki bir şey.
Ali Sov haydi. Haydi. Çok iyi. Hadi Sivas.
Oy oy oy, pasa bak. Kurban olduğum bak.
Hadi Sivas.
Yap.
Penaltı.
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 Penaltı, penaltı, penaltı.
Penaltı. Vermezsen hakem Allah cezanı.
Livakovic de farkında.
Penaltı.
Livakovic de farkında.
İşte bu. İşte bu.
Livakovic de farkında.
Aynen.
Livakovic de farkında.
Penaltı. Saldır Ankaragücü oley.
Beşiktaş puan kaybede kaybede şampiyonluğa gidiyor.
Emre Belözoğlu üzüldü mü? Ne yaptı lan?
Üzüldü. Gerçekten Emre Belözoğlu üzüldü.
<laughs> Bu kadar da olmaz kardeş ya.
Offside. Offside mi değil?
Yok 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 yok, tertemiz dayı, tertemiz.
Yok. Sarı kart.
Tertemiz. O adam adam ya.
Livakovic sarı kart.
Livakovic'e
Kim aldırdı penaltıyı? 2 saattir hakaret ediyorsun adama. Bir dur diyorum sana.
bak işe yaradı arkadaşlar, görüyor musunuz?
Adamın adı Sivas oğlum, Sivas.
Adama saydım saydım saydım, sonunda penaltıyı aldı.
Sivas mı?
Adamın adı Sivas.
Hadi bakalım.
Tamam işte.
Oo, penaltıyı atan adama bak, Tolga Ciğerci.
Kim?
Eski Fenerli, eski Galatasaraylı, eski Ciğerci.
Kesin içeride. Garanti. <laughs>
Oo.
<laughs> Topu öptü, yaladı, koydu.
Sen.
Hadi Tolga, hadi Tolga. Fener'in yıkım gecesi bugün arkadaşlar. Tolga açılışı yapıyor. Maraton tribününe
Abi atar ya.
Sen ne diyorsun?
Atar atar.
karşı, penaltıyı kullanıyor. Gol.
Açılmadı oğlum, kaçırdı bunu.
Sağ. Gol be! İşte bu, aferin.
Ankara Power 1, Fenerbahçe 0.
<laughs> Ankara Power.
Ankara Power.
Biraz
Fenerbahçe gol yediği için itiraz ediyor hakeme.
gereksiz gerginlik.
Arkadaşlar gol yiyebilirsiniz, bu futbol. Bunun için <laughs> itiraz etmenize gerek yok.
Allah Allah. Hayır.
Ve Ankaragücü 1-0 önde, ne demiştin? Fener 2-0 demiştin. 15 dakikada çöktü.
Kardeşim çöktü.
Hadi senin videoda.
Ciğerci az sonra ciğer edecek gibi. Hadi bakalım.
Harbi ciğerci. Ciğer sever misin?
Severim.
Nerede yedin? En iyi şimdiye kadar.
Abi ciğeri. Abi bak ciğeri sokak arasındaki arabalar olur ya, orada yiyeceksin kardeşim.
Ankara'da pek yok be.
Var abi. Sen
Nerede var?
Nerede var?
gece saat 9'a çıkarsan abi Ostim'in oralarda falan var.
Nerede var lan?
Gece saat 9-10'da dışarı çıkmalı işler.
Yeni mahallede vesaire de var.
Yeni mahallede.
Var. Mama'nın da birkaç bazı yerlerinde var.
Yok oğlum yok. Hayır be kardeş, öyle bir yok.
Var kardeşim, var abi.
Ankara'da ciğerci, sokak arası ciğerci var mı? Yok.
Bir tek sanayilerde var. Zaten sanayi de 5'te kapanıyor.
Bu videoyu
Abi
Nerede yiyeceksin?
unutmayın.
kahvehanelerin önünde var ya.
Hangi
Kahve.
Bir dakika, bir dakika.
kahvehane?
Bütün kahvehanelerin önünde var ya. Ben hep görüyorum.
Hangi kahvehane ya?
Her yerde var oğlum.
Kahvehane mi var ki? Bu dönemde kahvehane de kalmadı ki.
Bir
Kimse gidip
Nasıl kalmadı? Var.
hafta içi
Var abi var.
kahvehane yapmıyor ki.
9-10 gibi yeni mahalleye çıkacağız.
Bakacağız.
Her kahvecinin önüne bakacağız arkadaşlar.
Aynen. Ciğerci var mı?
Size ciğerci var Mı yok?
Fener'in en büyük deplasman neresi biliyor musunuz Fenerbahçe'nin? Kadıköy.
İki hafta önce de Samsun'la berabere kaldılar ya.
Burada mı kaldılar?
Yine Kadıköy. Aynen. İsmail'e şey istiyormuş. Kim dediler lan? Marsilya mı? 10 milyon mu veriyormuş? 15 mi veriyormuş?
Oho, hemen sararım. Paketlerim.
Aynen aynen.
Biliyor musun? Güzelce paketlerim İsmail'i.
Aynen.
Götürürüm veririm 10 milyon euro iyi para.
Yapma ya! Yapma ya!
Oo.
Al işte saydık Cengiz'e, o da manyak bir gol attı ha.
Ya gol atmadı ki, orta yaptı, gol oldu.
Ortadan gol attı ha.
Evet arkadaşlar, Cengiz'e güzel bir gol falan atmadı, asla katılmıyorum.
Onu yaptık da. Cengiz güzel bir gol attı.
Orta yaptı, gol oldu.
Tamamen Ankaragücü'nün pasifliğinden gol oldu.
Orta yaptı, gol oldu. Aynen öyle.
Bugün ne?
İsmail'in sorunu ne biliyor musun? Her şeyi yapmaya çalışıyor.
Mehmet Topal vari oynamıyor mu?
Basit oynamıyor.
Mehmet Topal da öyleydi ya. Böyle her yere girerdi, çağırdı.
Evet ama o biraz daha savaş. Bu her şeyi yapmaya çalışıyor.
Kütük gibi.
İrfan niye yedek anlayabilmiş değilim.
O zaman günün sözünü söylüyorum.
Aynen. Söyle.
Her şeyi yapmaya çalışırsan hiçbir şey yapamazsın.
Yapamıyor işte. Penaltı kurtarmıştı Bahadır. Ben o zaman askerdeydim. Asker demişken arkadaşlar yarın bomba bir konuğumuz var.
Evet.
Çok büyük Galatasaraylı. Buradan Mümtaz Reis'e meydan okuduğunu söylüyor. İsmini vermek istemiyorum ama Raşit. Raşit Reis mi Mümtaz Reis mi göreceğiz.
Yapma yapma yapma. Yapma ne olur. Seninle alakası yok bunun. Biliyorsun değil mi Tofi'cim? Problem bende.
Isır Tofi.
Ha, öyle şeyler yapmaz Tofi. Yalnız
Gel Tofi. Koş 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 koş. Gel kızım. Gel. Buraya gel. Ya niye gelmiyorsun? Gol.
yapma yapma, adamsın lan. Neydi lan kalecinin ismi?
Bahadır. Bahadır.
Bahadır ya. Bahadır büyüktür Livakovic kardeş.
El var.
Yapma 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 yapma.
Zaten gol de var, el de var. Pozisyonda el de var.
Cengiz yine Cengiz at. Sallamasaydık mıydık? Ne yapsaydık Cengiz'e ya? Kötü oldu ya.
Cengiz bize cevap verdi.
Vallahi kötü oldu.
Fenerbahçe 2-1 önde. Dakika 32. Vuracak mı? Vurur mu?
Hadi vur oğlum, bomboş önün. Of, direkten döndü be.
İnanılmaz! Direkten döndü.
Aslan ya. Çok iyi vurdu be.
Harika vurdu Morutan direkt. Morutan bir daha mı gelecek? Bir daha geliyor.
Bas baba. Bas baba.
Faul. Hoca faul ya. Hey! Bu ne ya? Ya hadi be arkadaşım ya.
Yapma.
Yine bak.
Aferin lan Bahadır.
Ali Sowe.
Abi ben en son Fenerbahçe izlediğim zaman Musa Sow vardı.
Aa, hani Alex vardı?
Alex de vardı. Musa Sow daha sonra.
Alex ile Musa Sow birlikte oynamadı kardeşim. Ne yapacağız şimdi? Musa Sow'la ilgili hatırladığın en net anı ne? Böyle.
Bir de Roberto Carlos hatırlıyorum abi. O zaman 89.
Buradan Lefter Küçük Andonyanis'e mekanı cennet olsun diyoruz.
Sevgisi.
Bakalım burada da oho! Buna ne diyorsun?
Faul.
Hayır, bu da öylesine olmuştur ya.
Abi ne bu, ne böyle elmel? Abi topçusun sen ya. Ne voleybolcu musun?
Değil mi? Elin kolun rahat dursun ya.
Abi eli tutacağım şu yerde
<laughs> Doğru. Yine.
Eli şöyle yapmayacaksın abi. Gerek duymayacaksın ya buna. Yani şöyle omuz hizasına gelmemesi lazım mantığı. Ne kadar sallanırsa sallansın.
Fenerli futbolcularda şöyle bir özellik mi var ligde? Fenerbahçe formasını giydiği anda sarı kart görmez diye bir hakları mı var?
Olabilir.
Yani sabahtan beri adamlar kontra için gelmiş buraya Ankaragücü.
Bence sadece Fenerlerde yok o.
Her kontrayı kestiler, faullü, hiç kart yok. Buyurun Merve Hanım. Biraz geç kaldınız. Peki Sayın Astrolist Merve Hanım. 2-1 Fener önde. Şimdi yapacak olursan skor tahminini.
2-1.
Abi 90 dakika çok zaten ya. 60 olsun.
Kaç dakika olmalı maçlar?
60 ya, 60 ya abi.
60 bence de iyi ya.
Yapma, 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 yapma. Ah. Ah. Ah.
Oo. Siu siu siu.
Bu kim la? Hadi be dayı, hadi be dayı. Bir dağılın oradan ya.
Lan yürü işte ya, evet.
Abi git tamam. Git işte.
Yürü, yürü.
2-2 yapın şunu bir. 2-1 kaldık.
Sen istersen her şeyi başarabilirsin dedi.
Aynen.
İsmail Kartal geldi. Motive etti gitti abi adam.
Görüşürüz.
Merve de geldi. Hop gitti.
Harbi Merve de yok. Bu ne?
Özel bir şey.
O ne ya? Merve bitti bu.
Ice tea.
Aha. Aferin sana.
Bu kadar ice diye mi düşündün sen?
<laughs>
İşte işte işte.
Allah Allah.
Anca alabildim tadını arkadaşlar, yapacak bir şey yok.
Yapma, yapma, yapma.
Tamam, sıkıntı yok.
O ne la?
Bugün hiç şey yaptınız mı, aklıma geldi. Kafadan rastgele numara sallayıp gizli numaradan aramak, işletmek.
Ha. Aa, çok yapmışımdır. Buradan Enes'e selam olsun, bizi takip ediyor. Enes'i mesela bir saat işletmişimdir. Babası para göndermiş bir arkadaşıyla, onun ağzıyla konuşuyorum. Bizim oranın şiveyi falan yapıyorum böyle. İnandı bizim Keko. Çünkü parası yok. <laughs> 3-4 kilometrelik yolu yürütmüşüm buna. Sırf parayı vermek için. Yürüdü geldi. Bu sefer tam geldi evin önüne. Tekrar aradım. Camdan bakıyorum geldiğini. Ya sen gelmedin diye ben de çarşıya gittim. Çarşıya gel dedim. Tamam amca geliyorum dedi.
Hayda.
Çarşıya gönderdim. O kadar
Parayı alabildi mi?
Biraz para da verin.
para mara yoktu ki oğlum, ne parası?
Biraz para verelim bari.
<laughs> Para falan yok.
Garibanla uğraşma kardeşim.
Ya inanılmaz. Bilal'in karanlık geçmişini merak ediyorsanız bizi takipte kalın.
Bir tane
Abone olun, bildirimlerinizi açın.
Bir de telefon vermemek lazım.
Telefon gelir. Benim taktik şu. A diye kaydederim onu.
Kimsin sen falan yazarım mesela ben.
Hayır. Kimsin oğlum? Kimsin işte, hayali bir kadın olabilir yani. <laughs> Ya olamaz aşkım öyle bir şey de. <laughs>
<laughs>
Yap orta ya. Ulan 50 kişi içeride orta yap ya.
Abi ne yapıyorsunuz ya?
Kaleciye attın ya.
Ne yaptın? Ne yaptın? Bu ne ya?
Fenerbahçe 2, Ankaragücü 1.
Tahminler tutmadı.
Arkadaşlar tahminler tutmadı.
Moraller bozuk Galatasaraylılar olarak.
Fenerbahçe kazandı. Emre Belözoğlu sahadan mutlu ayrılıyor.
Evet. Aynen öyle. Neyse biz de
Oo! Abone oluyoruz. Beğeniyoruz. Bildirimleri açmayı unutmuyoruz.
Ve yorum yapıyoruz. Yarın görüşüyoruz.
görüşürüz.